Evet, tekrardan selamlar dostlar. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Evet dostlar, öncelikle e, kanalıma hoş geldiniz diyeyim. Bugünkü e, konumuz ise dostlar bir adet Fiat Marea e, araç kontağımız mevcut. Kendinden anahtarlı. Şu şekilde e, açma kapatma tuşu olan, sadece kapıları açıp kapatıyor zaten bu tuş. Herhangi başka bir işlevi yok dostlar. Bunun pilini değiştireceğiz. Pilini değiştirirken ise lityum, e, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, e, bu ortalama bir yirmi beş kuruş büyüklüğünde. yirmi otuz iki diye geçiyor dostlar. Şöyle tam şu bölümden görürseniz C R yirmi iki otuz, e, C R yirmi otuz iki kod olarak işlenmiş durumda dostlar. Bu pille değiştireceksiniz. Şu pili daha öncesinde ben, e, aracın üstünden değiştirmiştim, Panasonic. Bunu da daha sonra kendim aldım. Normal herhangi bir e, mağazadan alabilirsiniz dostlar. Elektronik e, cihazların satıldığı mağazalarda da mevcut. Normal Migros, Carrefour tarzı ma- mağazalardan da bu pillere ulaşabilirsiniz. Peki şimdi e, anahtarımızı nasıl açacağımızı göstereceğim dostlar. Benim anahtarın şu bölümünde bir kırıklık oluşmuş. Daha önce açan vatandaş bir acemilik yapmış. Ondan dolayısıyla burada bir takım sıkıntılara yol açmış. Şöyle ince uçlu bir tornavida yardımı ile şu şekilde kastıra kastıra açacağız dostlar. Diğer taraftan açtık. Şöyle görürsünüz. Diğer tarafı şu şekilde boşluk yaptık. Bu tarafı da bu şekilde kastıra kastıra açacağız. Bu şekilde zaten bunu e, yapıştırmış daha önceki pili değiştiren vatandaş. Bu parça bende zaten kırıktı. Bunu mecburiyetten dolayısıyla kırıyoruz dostlar. Şöyle bir kontrol edelim. Düğme işlemini yitirdi. Tabi bunu dikkatli bir şekilde çıkartacağız. Dostlar şöyle aradan bakarsak şurayı da açtıralım.
Şu şekilde özellikle pil e, muhabbetine dikkat edersek. Evet dostlar, pil direkt otomatik olarak çıkıyor. Zaten e, imbo, imbolu anahtar bu. Özellikle şu muhabbete, şu dalgaya düşürmemeye dikkat edin. Bu zaten yerinden kıpırdamaz kolay kolay dostlar. Şuralarda temassızlık olabilir. Tam şöyle e, tornavidayla göstereyim. Şuralarda temassızlık olabilir dostlar. Pilimiz gayet iyi. Aslında bizim pilde falan sıkıntı yok da. Hem değiştireyim, biraz e, çalışmama gibi bir durum mevcut. Ayrıca şu pilin yüzeyinde de şu şekilde biraz e, pilin <clears throat> temas ettiği noktalarda biraz ezilmeler vesaire olmuş. Tuşumuzun olduğu bölüm. Dostlar zaten bunu e, geçmeli gibi bir şey. Bunu bu şekilde sökersiniz. Demiş olduğum gibi bunu yanlış yerden taktıkları için normalde öncelikle arka taraftan açarak başlamanız gerekiyor. Zarar vermemeniz için daha önceki açan vatandaş bunu yandan zorlamış. Yandan zorladığından dolayısıyla da kırmış. Evet dostlar, şu an pilimizi yerinden sökelim. Şu şekilde pilimizi yerinden çıkarttık. Şu şekilde yeni pilimizi alalım. Bu eski pil. Yeni pilimizi tekrar takacağız. Yüzey olarak bu tarafa denk geliyor. Tekrar yerine oturtturduk. Bunu olduğu gibi dostlar bu şekilde çevirip özellikle şu düğme tarafının yerine e, hizalı bir şekilde oturduğuna emin olduktan sonra tekrar aynı şekilde ön taraftan bastırıyoruz. Tekrar aynı şekilde ön taraftan bastırıyoruz. Daha sonrasını özellikle bu yan tarafı bir takalım dostlar. Evet. Pil değişim işlemimiz gerçekleşti. Bunu da bu şekilde tekrardan e, yapıştıracağız üzerine. Şu an pil değişim işlemimizi biz gerçekleştirdik. Düğmesinden de kontrol ediyoruz. Gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Işığın şiddeti de artmış bulunmakta dostlar. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bu da bu tarzda bir bilgilendirici video olarak karşınızda dursun. İşinize inşallah yarar dostlar.